Ocak ayında Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklanan 6 aylık enflasyon oranının netleşmesi, emekli zamlarının belirlenmesinde önemli bir rol oynamaktadır. Ancak 4 aylık enflasyon oranı da dikkate alınarak, en düşük emekli maaşı için belirli rakamlar netleşmeye başlamıştır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emekli maaşı zammı düzenlemesi ile 15 milyonu aşkın Sosyal Sigortalar Kurumu, SSK, Bağkur ve emekli sandığı emeklisinin alım gücünün artacağını açıklamıştır. 2024 Ocak ayında emekli maaşı zammı için iki önemli adım atılması beklenmektedir. Bu adımlardan biri, refah payı bütçe çalışmalarının sonuçlarına dayanarak netleşecektir. Aralık 2022'de 3 TL 500 kuruş olarak uygulanan taban emekli maaşı, Ocak ayında önce 5 TL 500 kuruşa yükseltilmiş, ardından Nisan 2023'te 7 TL 500 kuruşa çıkarılmıştır. Bu 6 aylık dönemde toplam artış %114'ü aşmıştır. Takvim gazetesinin haberine göre, Aralık ayında yeni asgari ücret için 4 toplantı düzenlenecek ve uzlaşma usulü ile ücret belirlenecektir. Ocak ayının başında TÜİK, Aralık ayı enflasyonunu duyuracak ve 6 aylık enflasyon oranı netleşecektir. 6 aylık enflasyon oranları, hem memur maaşları hem de refah payı hariç emekli zamlarının belirlenmesine katkı sağlayacaktır. Refah payı ile en düşük emekli maaşı için çalışma yapılacak ve bu çalışma Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayına sunulacak, ardından meclis süreci başlayacaktır. Aşağıda, 4 aylık enflasyona göre %29,41 artışın mevcut maaşlara nasıl yansıyabileceği örneklenmiştir. Mevcut maaş, 7.500 TL. %29,41 zamlı maaş, 9.705 TL. Mevcut maaş, 7.600 TL. %29,41 zamlı maaş, 9.835 TL. Mevcut maaş, 7.700 TL. %29,41 zamlı maaş, 9.964 TL. Mevcut maaş, 7.800 TL. %29,41 zamlı maaş, 10,093, 00 TL. Mevcut maaş, 7.900 TL. %29,41 zamlı maaş, 10.223 TL 39 kuruş. Mevcut maaş, 8,000, 00 TL. %29,41 zamlı maaş, 10.352 TL 80 kuruş. Mevcut maaş, 8.100 TL. %29,41 zamlı maaş, 10.482 TL 21 kuruş. Bu bilgiler, Türkiye'de emekli maaşlarının belirlenmesi ve artışlarının hesaplanması süreci hakkında önemli detaylar sunmaktadır.